Merhaba arkadaşlar. Bugün size Visual Studio Code uygulaması üzerinden dik üçgenin hipotenüsünü hesaplayan bir programı yazacağız. İlk başta veri girişi sağlayacağız. Bu şekilde yazacağız. Daha sonra bunu def metodu olarak fonksiyon içine alacağız. Bunun için ilk önce from math import sqrt yazmamız lazım. Yani matematik kütüphanesini import etmiş bulunduk. Yani içerideki gerekli hesaplamaları yapabilmesi için bunu çağırmamız gerekiyordu. Şimdi bizim üçgenimizde kenar 1 ve kenar 2 şeklinde iki değer girmemiz lazım. Ki bunların hesabını yapabilsin ki hipotenüsü ortaya çıkartabilsin. Bu yüzden kenar 1 şeklinde bir giriş sağlıyorum. Bunu integer değeri olarak alıyorum. Buna input dedim. Parantezimi açtım. Çift tırnağımı koyduktan sonra birinci kenarı giriniz şeklinde sorumu sordum. Kenar 2 için de aynı şeyi yapıyorum. Int parantez input parantez ikinci kenarı giriniz. Daha sonrasında hipotenüsü hesaplayan hesaplama kısmını yazacağım. Bunun içinde de hipotenüs yazıyorum. Eşittir. Import ettiğimiz matematik kütüphanesinin terimini kullanmamız lazım. Parantez içerisinde tekrar parantez açıyorum. Kenar 1 yıldız yıldız 2. Yani kenar birinci kenarın karesi artı ikinci kenarın karesini aldığımızda bize hipotenüsü veriyor. Bu matematik hesabını buraya yazmış bulunuyoruz. Bunu da print olarak yazdığımızda bize hipotenüsün ne olduğunu yazacak. Şimdi devam edelim. Kenar 2 yıldız yıldız 2. Yani bu ifade birinci kenarın karesi artı ikinci kenarın karesi hipotenüsü verir şeklinde oluyor. Sonra print yazıyorum. Ve içerisine hipotenüs ne olduğunu söyleyecek. Yani hipotenüs şudur şeklinde bize söyleyecek. Virgül koydum. Hipotenüs.
Çektim. Şimdi bunu çalıştıralım. <clears throat> Birinci kenarı girelim. 3 dedim. Buna da 7 dedim. Bakın hipotenüsün kaç olduğunu bize verdi. Şimdi bunu fonksiyon için alacağız. Bunun için def metodu kullanacağım. Buraya bir yorum satırı haline getirmek istiyorum. Alta geçiyorum. Def dedim. Fonksiyonumun ismini de hipo olarak tanımlamak istedim. Ve parametrelerimi de kenar 1 virgül kenar 2 şeklinde yazdım. Alta geçtim ve hipotenüsü hesaplayan kısmı yazıyorum. Yani şu kısmı yazıyorum. Şu kısmı şuraya atamış oldum. Buraya direkt normal bir şekilde yazacağım. Hatta şöyle kopyala yapıştır da yapabiliriz. Buraya bunu tanımladım. Daha sonrasında geldim. Return ettim. Bunu tırnak içerisinde hipotenüs değerim şudur şeklinde bunu gösterecek. Virgül aldım. Hipotenüsümü çektim. Daha sonrasında print ile ekrana yazdırmasını sağladım. Tabii ki burada fonksiyonumuzun ismini çağırıp içerisine değerlerimizi giriyoruz. Yani burada başta kenar 1 ve kenar 2 olarak bize soruyordu. Biz o şekilde giriyorduk. Daha sonrasında bize sonucu gösteriyordu. Ama bize bu fonksiyonda ona gerek görülmüyor. Sadece kenar 1 ve kenar 2 şeklinde bunu böyle yazıyoruz. Ve bize direkt hipotenüsün ne olduğunu burada bu şekilde gösteriyor.